Fethiye Belediyesi tarafından Karaçulha Mahallesi'ne kazandırılan park ve taziye evinin açılışı törenle gerçekleştirildi. Karaçulha Mahallesi Eren Caddesi üzerinde bulunan park ve taziye evinin açılışına, Fethiye Belediye Başkanı aynı zamanda C H P Fethiye Belediye Başkan Adayı Alim Karaca, C H P geçmiş dönem Muğla Milletvekili Ali Cumhuryaka, Belediye Meclis Üyesi adayları, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. beş yıllık süreçte, Muğla Büyükşehir Belediyesi ile birlikte Karaçulha'ya yüz yirmi beş bin yüz otuz milyon liralık yatırım yaptıklarının altını çizen Karaca, vatandaşların talep ettiği park ve taziye evinin açılışını gerçekleştirdiklerini söyledi.
Bu seçimde aday olan bütün partilerin bütün adaylarını kutluyoruz. Özellikle köyümüzde baş, başta olmak üzere Fethiye'de meclis üyeliğine aday olan, muhtarlığa aday olan, azalığa aday olan bütün kardeşlerimizi kutluyoruz, başarılar diliyoruz. Türkiye nüfusu seksen milyonu aştı. Muğla'mızda bir milyon aştı. Öyleyse Türkiye'nin bütçesinin seksende biri Muğla'nın hakkıdır. Bu hakkı almalıyız.
Karaçulha Muhtarlığı'na on dokuz ay önce Fethiye Kaymakamlığı tarafından görevlendirildim. Bu süreçte mahallemizin yollarını, kayık sekim mesire alanımızı, en büyük eksikliğimiz olan muhtarlık odamızı Başkanımız Alim Karaca sayesinde çözdük.
Maalesef son günlerde sizler görüyorsunuz. Bizler herkese gül dalı ve sevgimizi uzatırken her yerde artık bazı adaylar dedikodu makinesi haline geldi. Bizler yine de bütün aday arkadaşlarımıza asla onlara çamur atmadan hepsine başarılar diliyoruz. Çıkmış oldukları bu yolda umarım Allah onları utandırmaz diyorum. Bizler şunu ifade etmek isteriz. Burası Yörük Diyarı Karaçulha. Ben isterim ki bütün arkadaşlarımız için, bütün aday arkadaşlarımız için sadece adaylık döneminde değil, makama geçtikten sonra unutulan bir Karaçulha değil, beş yıl boyunca acısıyla tatlısıyla buradaki bütün kültürel etkinlikleriyle işte Karaçulha halkıyla beraber olan insanların olmasını, adayların olmasını çok isterim. Ben Fethiye Belediye Başkanı olarak iki bin on dokuz yılında burada seçim çalışmaları yaparken sizlere bir söz vermiştim.
Benden bazen bıkabilirsiniz, hatta Karaçulha'dan kovabilirsiniz demiştim. İnanın ki kaç defa geldiğimin sayısını dahi bilmiyorum. Büyükşehirimizle birlikte yüz yirmi beş yüz otuz milyon
Seçim Komitesi Başkanı Cumhur Yaka, Büyük Birlik Partisi eski ilçe başkanı. Karaçulha Parkı ve Taziye Evi Karaçulha'mıza ve Fethiye'mize hayırlı uğurlu olsun efendim.